Norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesi gereğince düzenlenen 2 sayılı memur boş kadro değişikliği cetveli ile ilgili İçişleri ile Plan ve Bütçe Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları 8-20 sayılı raporun görüşülmesi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İl Genel Meclisi'nin 5.4.2022 tarih ve 57 sayılı kararı gereği komisyonlarımız toplandı. Yapılan görüşmeler neticesinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 36. maddesine göre 4 yıl süreli yüksek öğrenimi bitenler 9'a 1 derece kademe ile memuriyete başlayarak 1'e 4 derece kademeye kadar, 2 yıl süreli yüksek öğrenimi bitirenler 10'a 2 derece kademe ile memuriyete başlayarak 1'e 4 dereceye kademeye kadar, liseyi bitirenler ise 13'e 3 derece kademe ile memuriyete başlayarak 3'e 8 derece kademeye kadar yükselebilmektedir. İl Özel İdareleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin ekinde yer alan I sayılı Özel İdareler Memur Kadro Kütüğü'nde memur kadro ünvanının en alt derecesi 11, en üst derecesi 5 olarak, veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadro ünvanının ise en alt derecesi 11, en üst derecesi 3 olarak belirlenmiştir. İl Özel İdareleri ile İl Özel İdarelerinin üyesi oldukları mahalle idare birlikleri personelinin görevde yükselme ve ünvan